Selamünaleyküm arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersine hoş geldiniz. Bugün dersimiz sekizinci sınıfın dördüncü üniteye giriş konusu olacak. Yani konumuz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğu ve güvenilir kişiliğiyle alakalı arkadaşlar. Kazanımımız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğu ve güvenilir kişiliği ile peygamberlerin özellikleri arasında ilişki kurar. Bismillah diyoruz ve dersimize geçiyoruz arkadaşlar. Düşünelim sorusuyla başlıyoruz. Güvenilir bir insan olarak bilinmek sizce neden önemlidir diye kendimize soruyoruz. Güvenilir bir insan olarak, olarak bilinmek sizce neden önemlidir? Bunu zaten konumuzun devamında kendimizce bu soruyu cevaplandırmış olacağız arkadaşlar. Evet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğu ve güvenilir kişiliğine bakıyoruz. Giriş yapıyoruz arkadaşlar. Yüce Allah'ın Celle Celaluhu emir ve yasaklarını insanlara bildirmek için seçip görevlendirdiği kimselere peygamber denir. Allah Celle Celaluhu her topluma kendi işlerinden bir peygamber göndermiştir arkadaşlar. Evet, peygamberlerin görevlerini yapabilmeleri için de bir takım özelliklere sahip peygamberlerin özellikleri doğruluk, sıdk, güvenilirlik, emanet, emin olmak, emaneti korumak, verilen emanetleri korumak, onlara hıyanet etmemek, akıllı ve zeki olmak yani fetanet, günah işlememek yani ismet sıfatı, vahiy insanlara ulaştırmak yani tebliğ arkadaşlar.
Olmaları gerekiyor.
Bunlar gönderilen bütün peygamberlerin özellikleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i incelediğimizde ise arkadaşlar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem affediciydi, merhametliydi, güvenilirdi, doğruydu, hakkı gözetirdi, kararlıydı, cesaretliydi, istişareye önem verirdi, insanlara değer verirdi. Zaten bunların hepsi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bulunan genel özellikler. Burada biz Peygamberimizin zaten genel olarak doğruluğu ve güvenilirliği ile alakalı konumuza daha da bir ayrıntı inmiş olacağız arkadaşlar. Konumuza girerken arkadaşlar bir geçen kavramlar ve anlamlarına bir bakalım. Şimdi burada geçen bir doğruluk kavramı var. Yani sıdk. Peygamberlerin Allah Celle Celaluhu tarafından almış oldukları emirleri insanlara olduğu gibi bildirmeleri ve hayatlarının hiçbir anında hiçbir şekilde yalan söylememelerine doğruluk yani sıdk denir arkadaşlar. Güvenilir olmak peygamberlerin emanetlere asla ihanet etmemeleridir. Bakıyoruz arkadaşlar, bütün peygamberler zaten sözünde duran, E, emanetleri koruyan, işine hile karıştırmayan, yalan söylemeyen, doğru ve güvenilir kimselerdir. Bütün peygamberlerin özellikleri zaten bunlardır. Biz sadece bunlardan doğruluk ve güvenilir olmakla alakalı konumuza değiniyoruz arkadaşlar. Burada e, ünitemizde burada geçen e, konumuzdaki kavramlar önemlidir. E, sınavımızda çıkacak e, bu tarz, buradan gelecek sorularla alakalı arkadaşlar kavramlara bakarsak zaten sorularımızı güzel bir şekilde cevaplamış oluruz arkadaşlar. Kavramlara devam ediyoruz. Münafık kelimesi geçiyor yine konumuzun içerisinde. Münafık kalben Allah'a Celle Celaluhu inanmadığı halde dil ile inandığını söyleyen kişilere denir. Görünüşte Müslüman gibi yaşar ama kalben inanmaz, yani ikiyüzlü davranır. Burada bizler aynı zamanda münafıkla kafir diye hani bakıldığında münafık kafirden daha e, kötü olan bir anlamında kullanıyoruz. Neden? Bir pirinç tanelerini düşündüğümüzde arkadaşlar pirinç düşünelim. Bunun içerisindeki bulunan taşlar değil mi? Taş mesela düşünelim. İçinde taşlar var. Münafığı taşlardan beyaz renk olanı, kafir ise siyah renkte olanı düşünelim. Şimdi kafir diye baktığımız zaman hemen taşı ayıklayacağız. Ee, siyah olan hemen gözükür. Neden? Pirinçler beyazdır. Siyah olan hemen gözükür. Yani kafir hemen kendisine ele verir. Münafık yani o beyaz taş dediğimizde hemen gözükmez. Pilavda insan yediği anda dişini kırabilir. Yani görünüşte topluma uyar ama ikiyüzlüdür, insanlara zarar verir. Evet, yine konumuzda geçen bir kavramımız daha var arkadaşlar. Üsve-i hasene. En güzel örnek demektir arkadaşlar. Hasen e, güzel, üsve de örnek anlamında en güzel örnek demektir. Kur'ani bir ifadedir arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için söylenir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dayandırılan bir sıfattır arkadaşlar. Peygamberimize dayandırılan bir sıfattır. Evet, lütuf kelimesiyle devam ediyoruz. Önem verilen, ihsan, yardım, sayılan birinden gelen bir iyilik anlamlarına gelir. Yani e, saygıdeğer, üstün birisinden gelen yardımlara denir arkadaşlar. E, peygamberlerin gönderilmesi zaten Allah'ın insanlara bir lütfudur. Neden? Allah-u Teala sapıtmış bir kavimle e, her zaman bir işlerinden peygamber gönderiyor. Neden? Onları doğru yola iletmesi, onları cennete, cennet yoluna dahil etmesi için. O yüzden Allah-u Teala bizi bizden daha iyi düşünüyor ve bize bir lütfu, bir keremi olarak peygamberleri gönderiyor arkadaşlar. Evet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığa gönderilmiş son peygamberdir. Peygamberimizden başka peygamber var mı? Yok, son peygamber. Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i onun vasıtasıyla insanlara bildirmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim hangi peygambere dediğimizde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, yani son peygambere gönderilmiş ve onun vasıtasıyla insanlara da bildirmiştir. Hem bunu e, kavlen yani söz olarak hem de yaşantısıyla fiilen bizlere göstermiş, anlatmıştır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an'ın ilk muhatabı olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu en iyi şekilde yaşamış ve açıklamıştır. Yaşamış ve açıklamıştır. Bunlar önemli arkadaşlar. Yaşamış ve açıklamıştır. Sözleri ve davranışlarıyla Müslümanlara en güzel örnek olmuştur. Onun bütün güzel davranışları sadece dostları tarafından değil, düşmanları tarafından da övülmüştür.
Evet arkadaşlar, Hazreti Muhammed
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğu ve güvenilirliği ile ilgili örnekler ile dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu örneklere tabii ki dersimizi anlamada büyük bir öneme sahip. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikten önceki yaşantısında da doğru ve güvenilirdi. Hiç, hayatının hiçbir anında yalan söylememiş, sözünde e, her zaman durmuş ve aldatıp hile yaptığı asla görülmemiş bir kişiliği vardır. Bu özelliklerinden dolayı da zaten peygamberimize Mekkeliler ne diyorlardı? Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed diyorlardı arkadaşlar. Toplumsal sorunlara çözüm getiriyor ve hakemlik görevi veriliyordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Bunda zaten en güzel örneğini biz otuz beş yaşlarında iken yaptığı Kabe hakemliğini biliyoruz arkadaşlar. Kabe yıllar içinde hasar görmüş, duvarlarında çatlaklar meydana gelmiş ve bu sebeple de Kureyş kabileleri tarafından da Kabe'yi tamir etmek istiyorlar ve Kabe'yi tamir ediyorlar arkadaşlar. Sıra e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam tarafından Kabe'nin inşası sırasında tavafın başlangıç noktasını belirlemek amacıyla yerleştirilmiş olan Hacer-i Esved'in yerine konulmasına gelince de her kabile bu şerefin kendisine ait olmasını istiyor. Kabileler arasında tartışma çıkıyor ve tartışmayı sona erdirmek için Kureyşlerin en yaşlısı Ebu Velid bin Muğire bir teklif veriyor. Bu teklifte Harem-i Şerif'in Beni Şeybe kapısından ilk giren kişinin hakem tayin edilmesine karar veriyorlar. Herkes bu teklifi kabul ediyor. Kısa bir bekleyişten sonra da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldiğini görüyorlar. Ve oradakiler diyorlar ki bu emin kim bir kimsedir. Onun vereceği karara razıyız diyorlar. Ona olan güvenlerinden dolayı hiçbir kabile onun hakemliğine karşı çıkmamış arkadaşlar. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de tartışmayı, tartışmayı herkesin razı olacağı şekilde çözüyor. Nasıl yani? Nasıl razı ediyor herkesi? Abasını çıkartıyor, yere seriyor, Hacer-i Esved taşının üzerine koyuyor ve her kabilenin reisi e, o abanın bir kenarından tutuyorlar ve kaldırıyorlar. Hacer-i Esved taşının konulacağı yerin hizasına kadar, tam o hizaya gelince Peygamberimiz alıyor Hacer-i Esved taşını yerine koyuyor. Bu şekilde çözümlemiş oluyor. Zaten Kabe hakemliğinden sonra da Peygamberimize El Emin lakabı, El Emin adı veriliyor arkadaşlar. Yani ondan sonra artık Peygamberimize Muhammedül Emin diye anılıyor arkadaşlar. Doğruluk ve güvenilirliğine Peygamberimizin Dostları bir şey demediği gibi kabul ediyorlar. Düşmanlar dahi bir şey diyemiyorlar arkadaşlar. Öyle bir doğruluk ve güvenilirliği var Peygamberimizin. Düşmanlar dahi buna bir şey diyemiyorlar. Mesela bunu biz daha ne diyoruz? Daha öncesinde Peygamber Efendimizin Safa tepesine çıkıp orada insanlara seslenmesi. Ey Mekkeliler, gelin size önemli bir konudan bahsedeceğim. Önemli bir şey söyleyeceğim. Diyor ki şu dağın arkasında bir düşman ordusu var, bekliyor. Sizi öldürmek için hazırlanmışlar desem bana inanır mısınız? Evet, inanırız diyorlar. Ve Peygamber Efendimiz ne diyor? O zaman diyor e, bana e, karşı diyor Allah'ın gönderdiği bir peygamber olarak bana e, beni tanıyın ve Allahu Teala'nın yoluna girin diyor. Allahu Teala'ya itaat edin buyuruyor Peygamberimiz. Tabii ki e, orada birçok kişi buna e, tabii uyanlar var, uymayanlar da var. Ebu Talip gibi Peygamberimizin amcası ve onun yanındakilere uymuyorlar. Ama Peygamberimizin doğruluğunu gören, kabul edenler de var. Orada zaten Ebu Cehil gibi, yani en büyük düşman olan İslamiyet'in en büyük düşman olan Ebu Cehil bile diyor ki Peygamberimize, ey Muhammed diyor, sana yalancısın diyemiyorum diyor. Ama bana göre senin söylediklerin doğru değil diyerek Hazreti Peygamber'in doğru ve güvenilir bir kişi olduğunu da söylüyor arkadaşlar. Yine e, tutamayacağı bir sözü Peygamberimiz asla vermezdi. E, buna da bir örnek olarak arkadaşlar Ebu Hamza adında biri Peygamberimizden bir şey satın alıyor. Paranın bir kısmını ödüyor. Geri kalanını ise belli bir tarihte ödemek için söz veriyor. Ancak verdiği sözü unutuyor. Hatırladığında Hazreti Peygamber'in kendisinin bekleyeceği yere gidiyor ve Hazreti Peygamber'i orada hala kendisini beklediğini görüyor arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimiz onu görünce bana büyük bir mesele ve güçlük çıkardın. Üç gündür burada seni bekliyorum dedi. Bu da nedir? Peygamberimizin tutamayacağı bir sözü asla vermemesi, verdiği sözü de yerine getirmesi için gerekirse üç gün orada bekliyor arkadaşlar.
Kıymetli eşyalar
Ona teslim edilirdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnananlara doğru ve güvenilir olmalarını Peygamber Efendimiz öğütlerdi. Derdi ki Peygamberimiz, Müslüman olan kişi nasıl birisidir bilir misiniz? Müslüman elinden ve dilinden başkalarının güvende olduğu kimsedir diye tanımlamıştır arkadaşlar. Yine e, hani bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor ki bir kişinin kalbinde aynı anda iman ile küfür, doğruluk ve yalancılık, hıyanet ile emanet bir arada bulunmaz buyurmuştur.
Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne olursa olsun insanların aldatılmasına karşı çıkmıştır arkadaşlar. Yani ticaret hayatını da biliyoruz. Yani her halde ne olursa olsun insanların e, kandırılmasına karşı çıkmıştır. Ve şaka dahi olsa asla yalan söylememiştir. Bunlar da önemli bir meseledir. Ticaret hayatında yine bir kanunu, kuralı hükmüne olan bizi aldatan bizden değildir. Hadis-i şerifiyle de insanları aldatanın Müslümanlığı tam manasıyla yaşayamadığını dile getirmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü ve sözü bir olan birisiydi. Yani inandığı neyse onu hayatında yansıtan ve bize Kur'an'ı örnek üsve-i hasene, yine e, bize ahsenül halikin olarak yani yaratılmışların en güzeli, insanların arasındaki en güzel olan bir tavrıyla bizlere üsve-i hasene olmuştu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Bir ifade olan
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an'ın emir ve yasakları çerçevesindeydi. Yani mesela bir sahabe Hazreti Ayşe validemize diyor ki, bize diyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından bahseder misin diye sorduğunda Hazreti Ayşe validemiz, siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Tabii ki okuyoruz diyor sahabe. O diyor ki o zaman diyor ki o okuduğunuz Kur'an Allah, yani onun ahlakı Kur'an ahlakı işte o okuduğunuz Kur'an'daki ahlaki ilkeler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında birebir yansıyordu, yansıtıyordu. Evet, konumuzu ayet ve hadislerle bitiriyoruz arkadaşlar. Kalem suresi dördüncü ayette buyuruyor ki sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Yine Ahzab yirmi birinci ayette andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret yurduna kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyuruyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Yine başka bir hadis-i şerifte müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır buyurmuştur. Evet, bu konumuz da burada bitiyor arkadaşlar. Diğer konularda görüşmek üzere. Ee, anlattığımız e, konuyu eğer anlamadığınız yerler varsa yorumlara yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Ona göre sizlere daha iyi yardımcı olmaya çalışırım inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.